Çağ, mezun olduktan sonra bile asla unutamayacağım bir ev, bir aile.
Çocuklarıma anlatacağım prestijli bir üniversite geçmişim olacak.
Gerek idari, gerekse akademik kadroyla çok kolay iletişim kuruyorum.
Uluslararası geçerli olan bir diploma ile geleceğimi güven altına alacağım.
İki dil öğrenerek mezun olacağım.
Avrupa'nın seçkin üniversiteleriyle yapılan Erasmus Plus anlaşması sayesinde bize uluslararası eğitim imkanı sunuyor.
Güçlü yanlarımızı keşfedip bunun üzerine çalışmaya yönelik etkinlikler düzenleyerek alanında uzman kişilerle sohbet imkanı tanıyan, yeteneklerimizi sergileme fırsatı sağlayıp bunu sertifika programlarıyla destekleyen öğrenci kulüpleri var.
Her konuda kendimi geliştirme ve yenileme şansı elde ediyorum.
Çağ, özgür düşünce ve düşünme ortamıyla yaratıcılığını destekliyor.
Çağ, her zaman öğrencisini destekleyen öğrenci merkezli butik bir üniversitedir.
Her meslek grubundan ağınıza arkadaş olarak ekleyebileceğiniz entegre bir kampüs ortamına sahibim.
Kampüsün her noktasında faydalanabileceğim internet hizmeti ve bilgisayar laboratuvarlarıyla dünyayı takip ediyorum.
Açık ve kapalı spor komplekslerini ücretsiz kullanabiliyorum.
Çağ Akredite Hazırlık Okulu olan, dünya dillerinde eğitim veren, Avrupa Komisyonu tarafından onaylı diploma ve mükemmeliyet ödülü sahibi, Avrupa Üniversiteler Birliği üyesi ve Avrupa Hukuk Fakülteleri Birliği üyesidir. Senin üniversiten sınır tanımaz.
Merhaba, ben Ela Aslan. Çağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Fakültemizde bir yıllık hazırlık eğitiminin ardından kalan dört yılda yüzde otuz İngilizce eğitimi ile bölüm derslerini almaya başlıyoruz. Güçlü, deneyimli, akademik kadrosu sayesinde hukuk kültürünü, hukuk bilgisini ve hukuk mantığını kavramış oluyoruz. Üniversitemizdeki çeşitli kulüplerle de sosyal alanda da kendimizi geliştirme imkanı buluyoruz. Ayrıca sanal duruşma salonunda yapılan çalışmalarla da derslerde aldığımız teorik bilgileri pratiğe dökmüş oluyoruz. Ben Çağ Üniversitesi'nde olduğum için çok mutluyum. Tercih yapacak arkadaşlarımızı da Çağ ailesine bekliyoruz.
Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı kapsamında on beş ülke ve elli üniversite ile Çağ'ın anlaşmalı olduğunu biliyor musun?
İspanyolca, Fransızca, Almanca, Çince ve Rusça gibi dünya dillerinin ikinci yabancı dil olarak öğretildiğini biliyor musun?
Çağ'ın öğrenim dilinin yüzde yüz İngilizce olduğunu biliyor musun?
Çağ'ın İstanbul ve Ankara illerinden sonra ülkemizde kurulan ilk vakıf üniversitesi olduğunu ve beş yüz bin metrekare alan üzerine kurulduğunu biliyor musun?
Kütüphanemizin on bin metrekare alan üzerine kurulu ve altı bin metrekare kapalı alana sahip olduğunu biliyor musun?
Çağdaki açık ve kapalı spor tesislerinden ücretsiz yararlanabileceğini biliyor musun?
Bölgenin ilk ve tek planetaryumunun Çağ'da olduğunu biliyor musun?
Çağ'da elliden fazla öğrenci kulübü olduğunu ve yılda iki yüz elliden fazla etkinlik yapıldığını biliyor musun?
Çağ'ın Avrupa Üniversiteler Birliği üyesi olduğunu biliyor musun?
Merhaba, ben Selmi Şahin. Türk Dili ve Edebiyatı dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Edebiyat Kulübü Başkanlığı'nı yapmaktayım. Çağ Üniversitesi öğrenci odaklı bir üniversite. Akademisyenlerle kurduğumuz etkin ve sıkı iletişim sayesinde hem derslere olan ilgimiz artıyor hem de daha fazla başarı elde ediyoruz. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü, Edebiyat Kulübü ve Türkoloji Merkezi ile beraber yürüttüğü etkinliklerle öğrencileri sosyal açıdan da destekliyor. Bölümümüzde aldığımız derslerle beraber Türk Dili ve Edebiyatı'na hem eleştirel hem de çağdaş bir bakış açısıyla yaklaşıyoruz. Türk diline meraklı, edebiyata ilgiliyseniz sizleri Çağ Üniversitesi'nde bekliyoruz.
Hazırlık okulumuz Pearson tarafından akredite edilmiştir ve bu da hazırlık okulumuzun dilinin kalitesini göstermektedir.
Eğitim dili İngilizce olan Çağ Üniversitesi'nde ikinci bir yabancı dili seçebilirsin.
Çağın uluslararası bağlantıları ile dünyanın en iyi üniversitelerinde öğrenim görebilirsin.
Akademisyenlerden referans alarak staj, iş ve yurt dışı bağlantılarını kolaylıkla sağlayabilirsin.
Burslu yüksek lisans eğitimi alabiliyorum.
Araştırma olanakları sayesinde öğretim üyeleriyle çalışıp dünya literatürüne katkıda bulunabilirsin.
Bireysel eğitim sistemi ile kariyerine üniversitenin ilk senesinden itibaren yön verebilirsin.
Çağ Mezunlar Derneği'ne katılarak mezun olduktan sonra da Çağ ailesinin bir parçası olmaya devam edebilirsin.
Öğrenci kulüpleri sayesinde dünya çapında organizasyonlara imza atabilirsin.
Doğayla iç içe olan kampüsümüzde eğitim görme şansını yakalayabilirsin.
Adana, Mersin ve Tarsus'a ücretsiz servis imkanı ile kolay ulaşım sağlayabilirsin.
Hayatın ritmini yakalamak için sizi dans kulübüne bekliyorum.
Yaşamın her karesini fotoğrafçılık kulübüyle keşfetmeye hazır mısın?
Kariyer basamaklarını daha hızlı çıkabilmek için Kariyer Kulübü en büyük destekçi.
Kendini tanımaya psikoloji kulübüyle başla.
Türkçe topluluğu ile dilimize sahip çık.
Müzik kulübü ile yeteneklerinizi keşfetmeye hazır mısınız?
Dünyanın sınırlarını E S N Çağ ile keşfedin.
Erforsche die Grenzen der Welt mit E S N Çağ.
Explora el límite del mundo con E S N Çağ.
Explora los límites del mundo con E S N Çağ.
Découvre les frontières du monde avec E S N Çağ.
Discover the boundaries of the world with E S N Çağ.
Çağda 学的研究生世界之点。
Çağ Университет открывает мировые границы.
Aile.
Yaşam.
Huzur. Samimi. Güler yüzlü. Özgür. Dinamik. Heyecanlı.
Eğlenceli.
Enerjik. Canlı.
Özgün.
Çağdaş. Yenilikçi.
Global.
Sınır tanımaz.